Mimarlar, iç mimarlar ve peyzaj mimarları için Photoshop. Saatlerdir devam eden mimari renderınız hayalinizdeki gibi etkili ve gerçekçi olmamış fakat tekrar render alacak vaktiniz de yok. Keşke bir program olsa da küçük birkaç dokunuşla çalışmanız istediğiniz etkiye ulaşsa. Elbette var. Pek çok Photoshop eğitimi görüyoruz fakat genelde reklamcılar, grafikerler, kartvizit tasarımcıları, fotoğrafçılar için oluyor. Doğrudan mimarlık, iç mimarlık, peyzaj mimarlığı için hazırlanmış bir Photoshop eğitimi bulamıyoruz. Mimari tasarımlarınızı 3D Studio Max, AutoCAD, Cinema 4D, SketchUp, Meshmixer, Maya gibi modelleme yazılımlarında yapıyorsunuz ve render almak için V-Ray, Corona, Lumion, Twinmotion, Unreal Engine, Keyshot gibi yazılımlara başvuruyorsunuz. Yine de ortaya çıkan render içinize sinmiyor. Bir problem olduğunu anlıyorsunuz ama o eksiğin, o problemin, göz tırmalayan şeyin adını koyamıyorsunuz. Soluk mu, bulanık mı, cansız mı yoksa net mi değil? Bir mimar olarak ben de aynı yollardan geçtim ve 15 yıllık deneyimimi sizlerle paylaşmak için çeşitli eğitimler veriyorum. Az önce bahsettiğim sorun için bazı pratik çözümleri konuşacağız. Renderlarınızda fotoğrafçılık ilkelerine, mimari sunum ilkelerine aykırı ögeler neyse analizini yapacağız. Problemin tam tespiti için tekniklerimiz var. Photoshop'un içinde kaybolmanıza gerek olmadan küçük dokunuşlar ile nasıl etkili mimari sunumlar elde edebiliriz? Bunu konuşacağız. Hasarlı, kusurlu çıkmış bir render için tekrar 10 saatlik bir render bekleme süresiyle vakit kaybetmeyin. Photoshop sizin yerinize problemi çözsün. Ve en önemlisi, belki Photoshop'un parametreleriyle oynuyorsunuz ama nerede durmanız gerektiği hakkında doğru bir sezgiye sahip değilsiniz. Yani yaptığınız ayarlar çok mu kaçtı, yetersiz mi kaldı? Etkili bir mimari çalışmanın sahip olması gereken ayarlar nedir? Bunu konuşacağız. Tespitini yaptığım bu konular hakkında dilimizde doyurucu bir eğitimin bulunmadığını fark ettim. Ve meslektaşlarım için yararlı olduğunu düşündüğüm mimarlıkta Photoshop eğitimini hazırladım. Buyurun, başlayalım.